Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan. Bugün sizlerle jersey düveler ne kadar kilo alır, jersey hayvan ne kadar kilo alır onu bahsedeceğim. Bir önceki videomda söylemiştim zaten. Hayvanımı azaltacağımı, ahırımı küçülteceğimi. İzlemediyseniz hemen bir önceki videoya girebilirsiniz. Türkiye'nin ekonomisi gitgide kötüye gidiyor. Üstelik ciddi bir kuraklık da geldi. Ciddi bir kuraklık da var bu sene. Bundan kaynaklı küçültmeye gideceğimi söylemiştim. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak şu gördüğüm güzel görseli size de göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, hayvanlarımın hepsi yatıyor. Şöyle şu tarafa da bakın. Arkadaşlar bu ahırdaki hayvanların mutlu olduğunu, yani kendi keyiflerinin yerinde olduğunun göstergesi. Hani şey diyorlar ya işte, ahşabın üstünde hayvan yatamaz. İşte o ne endek çündek, kolaysa sen yat gibisinden. Arkadaşlar biz daha önce çok şey denedik ve hayvanların en rahat bunda ettiğini gördük. Gördüğünüz üzere hayvanların hepsi en ön tarafa doğru yığılmış. Evet, bize temizlemeye ciddi bir zorluk veriyor. Niye? Arkadan buraya kadar temizlemek ciddi sıkıntı oluyor. Fakat hayvanlarıma bakarsanız arkadaşlar hepsi ön tarafta ve şu dediğim gibi kuruluk yerde mesela. Bunda tam gözükmüyor da şöyle göstereyim. Şuradaki döşemelerin arası artık tamamen toz toprak dolmuş ve orası düz bir zemin haline gelmiş. Bu hayvan da düzenli olarak orada yatıyor arkadaşlar. Bakın hepsi düz, kendi yumuşak zeminine çekilmiş ve orada yatıyor. Sadece arka kısım öyle. Arka kısmında öyle olmasının sebebi arkadaşlar, hem ahırı temizlemeyi biraz zorlaştırsa da hayvanların arka ayaklarındaki tırnak bakımını kendiliğinden yapıyorlar hayvanlar. Endek çündek bir arazi olduğundan kaynaklı kendiliğinden kırıyorlar. Hayvanların kirlilik skorlarına bakılırsa arkadaşlar, şununkine bakın. Herhangi bir gübre yapışıklığı görüyor musunuz? Hayır. Tabii şuradaki düveme bakın. Şöyle. Ya da şuradaki şarole hayvanıma bakın. Bu arada semental hayvanım da doğum yapacak. Çantasını büyütmeye başladı. Geçen gün çantasından süt akıtmıştı. Bugün şurada küçük bir süt akması olmuş. Bununla ilgili de yakın zamanda video çekeceğim. Bayağı gecikti ya. 15 günün üstünde gecikme süreci oldu. Şöyle hayvanlarımızın memesine evet, sağım sonrasında jel var. Onu kullanıyoruz. Tam olarak ismini vermek istemiyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim asıl konumuza. Bu düvemizi kestirmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Çok yakın bir zamanda kesime gidecek. Gördüğünüz üzere kilosu artık tamamen yerinde. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Daha önceden jerseylerle ilgili birçok video paylaşmıştım. Ve bu videolarda iki tarz yorum gelmişti. Biri işte 2 yaşındaki tosunları bir aylık böyle buzağa kadar, 6 aylık buzağa kadar anca oluyor demişlerdi. Kimisi de jerseyler gayet güzel kilo alıyor. İşte 2 yaşında 300 kilo karkasının üstüne çıkan hayvanlar var diye yorumlar gelmişti. Şimdi arkadaşlar şunu unutmayalım.
Bu jerseyler öbür işte mesela simentalar kadar kilo alamaz. Evet ama simentayı kesif yemle yediğiniz için aşırı derecede kilo alması meyilli. Mesela simentayı meraya çıkartırsanız o kadar fazla kilo alamaz. Fakat jerseylerde öyle bir şey yok. Meraya çıkarsa güzel, gayet güzel bir kilo alımı olur. Ya da işte az kesif bol kaba yemle de güzel kilo alımı olur. Gördüğünüz üzere bu hayvanımız gayet doldu. Yüksekliği 105 santim civarında. Kalınlığı ise 145 santim civarında. Şöyle arka yapısı mesela daha önceden Charolais diyorum. Limuzin ve Piedmontese düvelerimiz vardı. Onun kadar kalın olmasa da gövde kısmı gayet kalınlaştı. Zaten kilodan düşük olmasının sebebi olacaktır muhtemelen. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bu işle ilgili illaki tecrübesi olan vardır. Bu hayvan kaç kilo gelir diye. Yanındaki hemen dev gibi Charolais ineğimizi de göstereyim. Şöyle arkadaşlar, bizim burada şöyle bir kural vardır. Hayvanın eğer arka budunu şöyle görüyorsunuz. Arka buduna dokunduğun zaman tamamen sallanmıyorsa o hayvan kesime gelmemiştir. Tamamen sallanıyor. Yani bu hayvan artık rahatlıkla kesime gidebilir. Şimdi diyeceksiniz bu hayvanı niye şey yapıyorsunuz? Niye satmayı düşünüyorsunuz? Meme yapışı da gayet güzel arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yandan belli oluyor. Şu an 15 aylık bu düvemiz. Fakat mecbur kesmek zorundayız. Dediğim gibi ciddi bir ekonomik krizde ve kuraklıkla karşı karşıyayız. Bundan kaynaklı ahırımızı küçültmeye gideceğiz. Bu hayvanımız da biraz huysuz, asabi, vuruyor arkadaşlar. Yani vuruyor dedim de böyle hafiften boynuz takıyor. Bu da bizim hoşumuza giden bir şey değil. Çanta yapısı gayet güzel. Şöyle çanta yapısını göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi aşağı kadar. Kuyruğunu sallamasan kızım. Çanta yapısı da şöyle. Zaten bunun ablasından 17-16 kilogram bandında süt alıyoruz. İlk doğum ablası. Ablasının sütü de gitgide artıyor. Fakat bu hayvanımı daha uzun süre bakamayacağım. Şimdi tüm sorularınıza açıklık getirdim. Jersey kilo alıyor mu? Bunu tam kestikten sonra net kilosunu da vereceğim sizlere. Ama eğer bana sorarsanız şu anda 120 ile 130 kilo arasında geleceğini düşünüyorum. Eğer sizin de yorumlarınız varsa sizden de bekliyorum. Şimdi arkadaşlar asıl mevzuya gelelim. Ben bu hayvanı nasıl besliyorum ki bu hale geldim? Arkadaşlar bu hayvanın bu hale gelmesindeki sebep rasyonu. Hani rasyonumu nasıl yapıyorsunuz derseniz de arkadaşlar. Şimdi bu hayvanın rasyonu şu şekilde arkadaşlar. 3 kilogram. Ha, dur şu an çantası gayet güzel durabilir. Çantasını göstereyim şu anda. Evet arkadaşlar, şu andaki rasyonu bu hayvanlarımız akşam 3 kilogram silaj yiyor. 2 kilogram kesif yem yiyor. Sabahları 1 kilogram yonca, 2 kilogram kesif yem tüketiyor. Öğle arası da 1 kilogram çayır otu yiyor. Besi bitirmeye mi kullanıyorum? Çünkü artık hayvan kesime gidecek ve 2 aydır besiye çekildi. Yani 3 aylık değil. Kurbandan sonra ciddi bir satış zorluğu çekeceğimizi düşündüğümüz için hemen hayvanımızı elden çıkartmak istiyoruz.
Gel gelelim bu hayvanın günlük ne kadar kuru kesif yem tükettiğine, kuru kaba yem tükettiğine. Şimdi arkadaşlar bu hayvanımız, diğer hayvanlarımız meraya çıkarken bu hayvanımız çıkmıyor. Zaten birkaç günden meraya çıkartmıyoruz. Bu simental hayvanımız doğum yapacağından kaynaklı artık ağırlaştı. Ahırda herhangi bir sorun çıkar diye çıkarmıyoruz. Şimdi bu hayvanımız arkadaşlar 3 kilogram mısır silajı yiyor. %35 kuru madde olarak varsayarsak 1 kilogram silajın kuru maddesi olarak söylüyorum. 2 kilogram da kesif yem de akşamları. Toplam 3 kilogram oldu. Sabah 1 kilogram yoncaydı, 2 kilogram kesif yemdi, 3 kilogram da oradan geldi, 6 kilogram. Öğle arası da 1 kilo çayır otuydu, kuru çayır otuydu. Toplam 7 kilogram. Şu anda hesabına bakarsanız zaten 200-230 kilo bandında bir hayvan olduğunu düşünüyorum bu hayvanın. 230 kilo bandında verimi ne olur? Yani ne kadar yedirmeliyim? Arkadaşlar tosunlarda maksimum sınır 2,5, %2,5 iken ineklerde ve düvelerde %3 oranında olması gerekiyor. Peki bu hayvanımız %3'lük bir kısmı doldurdu mu? Yani 200 kilo olarak varsayarsak arkadaşlar, şu an 230 değil de 200 kilo olarak varsayarsak bu düvemizi. Hemen şöyle bir hesap yapalım. <clears throat> 200'ün %3'ü ne kadar arkadaşlar? 6 kilo. 30'u da katarsak için içine, yani 6,5 kilo bandında bir yem yemesi gerekiyor. İşte arkadaşlar biz de yandan zayiat olsun, yemediği ot olsun falan ve benzeri şeyler söylüyoruz. Hem de biraz besi olduğu için biraz sınırsız bir şekilde beslemeye çalışıyoruz. Ondan kaynaklı hayvanımız <clears throat> gayet de güzel gelişim sağladı. Tam dolmadı arkadaşlar. Fakat günlük 750 gram kilo aldığını düşünüyorum bu hayvanımın. Hemen şimdi diyeceksiniz ki yanında hemen koca şarolü hayvan var. Ya işte bu bunun yem yemesine sıkıntı yapmıyor mu? Arkadaşlar boynundaki ip kısa olabilir ama kısa gözüküyor olabilir ama kısa değil. Semental hayvan biraz rahat yatmak zorunda. Şu an gebe olduğu için bu hayvanın önüne doğru yatmış. Bu da zaten birazdan gelip şuraya doğru yatacak. Bu hayvan da şu köşeye doğru kıvrılacak. Bu önün önüne yetişemiyor arkadaşlar. O yüzden en köşeye yaptım. Yani birbirlerini de seviyorlar gerçi ama birbirlerinin önünü yemesinler diye. Çünkü arkadaşlar bu jerseyler az yiyor. Simentalar aşırı çok yiyorlar. Yani onun önünden hiçbir şey bırakmazdı. Yani. Ha bu arada kalktı arkadaşlar hayvanlarım. Ha bu arada veteriner arkadaşlar ciddi şekilde şaşırdı. Bizim kendi kullandığımız veterinerimiz var. Ardanuç bölgesinden farklı bir ilçeden getirtiyoruz veterineri. Artvin bölgesindeki veterinerler hoşumuza gitmiyor. Bu hayvanları gördüğünde işte bunların jersey melezi, yerli ırk melezi olduklarını söylediler. Yerli ırk melezi de hani dedi ki işte ortalama bakarsan 6-7 kilo civarı yağlı sağalmaları gerekiyor. Yağlı ve proteinli sağalmaları gerekiyor demişti bunların.
Ben ona 13-14 kilo dediğimde şaşırmıştı. Hani bunu nasıl elde ettiğimi söylemişti. Arkadaşlar, öncelikli olarak doğru bakım ve hayvanın doğru genetiği tercih etmeniz. Unutmayın ki süt hayvanı zaten doğmadan önce düveyken vücut hatlarıyla kendini belli eder. Ve bu hayvanların da kendini belli eden hayvanlarımdı. Şimdi şu ortadaki ayaktaki kırmızı hayvanımı biraz huysuzluk çıkartıyor da işte tekmeleniyor. Onu kurbana kesmeyi düşünüyorum. Bu hayvanımı da satarsam eğer ahırım artık kendi rayına oturacak. Bir de şuradaki alacağım Montof düvem var. Montof ineğim var, ikinci doğum. Onu da keserekten, yani keserek diyorum, kusura bakmayın, satacağım. Yani doğumuna az kaldı onun. Bir ay gibi bir süre kaldı doğumuna. Onu da keseceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu yanındaki beyazlık olan Montof düve. Onu da keseceğim, satacağım arkadaşlar doğum yaptıktan sonra buzağısıyla. Karnında etçi semental var. Aa, ahırımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir tane kovamız var, ne olur ne olmaz diye. Şurada bezlerimiz var. Yukarıdan elektrik teli çektik. Şu arkada illaç kutumuz var. Camların hepsi açık arkadaşlar. Hatta şu camları falan komple indirdik. Hayvanlar biraz rahatlasın diye ahırımız kalabalıklaştı. Ahır kalabalıklaştığı için de artık ahır biraz sıcak olmaya başladı. Meraya da çıkartamadığım için daha da sıcaklaştı ama hayvanların keyfi yerinde, yani sıcak olması pek etkilemiyor. Ama şu an tam bulunduğum noktaya bir tane pervane koymayı düşünüyorum ki hayvanlar azıcık daha rahatlasın. Ya da üst taraftan küçük bir su fıskiyesi koyabilirim. Bakın arkadaşlar, şu hayvanların hepsi aynı karal. Hani hepsi aynı boyutta, hepsi aynı cüssede. Cüce inekler diyebilirim. Hani şunla şunun arasında toplasanız 5 santim yükseklik var arkadaşlar. Bu zaten 15 aylık. Daha önce de söylemiştim. Birçok kez bu ay istedi, vermedim. Bunun da asıl sebebi hani diyenler olacaktır illa ki bunların iğnesi var, iğnesini niye vermiyorsun? Arkadaşlar, iğnesini vermememin sebebi de şimdi etine vurduğumuz zaman etinde iltihaplanma yapabiliyor. Ve biz sürekli aynı kasaplarla konuştuğumuz için bizden aldıkları etin kalitesi belli ve bu et kalitesi düştüğü zaman otomatik olarak kasabı da etkileyecektir. Bundan kaynaklı etin kalitesinin düşmesini istemiyorum. Niye kulağının arkasına vurdurmuyorum? Çünkü kulağının arkasına vururken arkadaşlar bu hayvanı tutmamız gerekecek. <clears throat> Tutarsak işte hayvan huysuzlanacak ve o sırada iğne vurursa hayvanın böyle bir hafta boyunca stresten kaynaklı kilo alması duracaktır. Bundan kaynaklı kulak arkasına da vurdurmuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. 1000 abone olmama çok az kaldı. 4000 saati doldurdum. Lütfen buraya kadar izlediysen o abone ol butonuna tıklamayı unutma. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Beğenirsen beni çok mutlu edersin.